Şimdi size bir soru. Bir ülkenin başarısını neyle ölçeriz? Hani gerçekte? Vatandaşların okulda geçirdiği yılların sayısıyla mı, yoksa işin içinde çok daha derin bir şeyler mi var? Biliyor musunuz, Türkiye'nin kalkınması üzerine yapılan bir araştırma var ve ortaya çıkan sonuç gerçekten çok çarpıcı. Ülkenin büyümesini asıl tetikleyen şey öğrencilerin okulda ne kadar uzun kaldığı değil, aldıkları eğitimin ne kadar kaliteli olduğu. Bakın soldaki grafiğe bir göz atalım. Eğitim süresiyle büyüme arasında evet bir ilişki var ama oldukça zayıf. Ama şimdi asıl ilginç kısma, sağdaki grafiğe gelelim. Eğitim kalitesi arttığında ekonomik büyüme de adeta onunla birlikte şaha kalkıyor. Aradaki fark o kadar net ki. İşte bütün meselenin özü bu aslında. Basit ama o kadar güçlü bir fikir ki kalite sayıdan her zaman daha önemlidir. Ve bu anlayış bizim bir eğitim sistemine nasıl bakmamız gerektiğini kökünden değiştirmeli. Yani odak noktamız sadece daha fazla okul açmak değil, var olan okulları nasıl daha iyi hale getireceğimiz olmalı.